Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere menemen yapımını göstereceğiz. Dilerseniz vakit kaybetmeden malzemelerimizi sayabiliriz. 2 adet domates, yarım soğan, 1 tane sivri biber, 3 tane yumurta, tuz, karabiber ve sıvı yağ. Evet, şimdi malzemelerimizi doğramaya başlıyoruz. Öncelikle domateslerimizi doğruyoruz. Evet, domateslerimizi doğradıktan sonra şimdi soğanımıza geçiyoruz. Evet, soğanlarımızı da doğradıktan sonra şimdi biberimizi doğruyoruz. Evet, şimdi malzemelerimizi ayırıyoruz. Malzemelerimizi doğradıktan sonra pişirme aşamasına geçiyoruz. Öncelikle yarım çay bardağı sıvı yağ tavaya döküyoruz. Ardından soğanlarımızı tavaya döküyoruz. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Soğanlarımızı biraz öldürdükten sonra ardından biberimizi döküyoruz. Evet, soğanlarımızla biberlerimiz tamam. Şimdi domateslerimizi tavaya ekliyoruz.
Bu arada yumurtalarımızı kırıyoruz. Ve güzelce çırpıyoruz. Evet, şimdi domateslerimizin de pişmesini bekleyeceğiz artık. Evet, menemenimiz artık yavaş yavaş olmaya başladı, pişmeye başladı. Biz çırptığımız yumurtaları menemene döküyoruz. Evet arkadaşlar, menemenimiz hazır. Afiyet olsun.